Ben şunun ayrımına hiç varamadım. Biz insanları iyi günde mi tanıyoruz yoksa kötü günümüzde mi tanıyoruz? otuz dokuz yaşıma geldim, ben bunu halen anlayamadım. Ama politikacıları nasıl zamanlarda anladığımızı sanırım kavradım kötü günlerde. Eğer muhalefette bazı sorunlar yaşanıyorsa ve birileri sessiz kalıyorsa muhalefette, orada tamam bir sıkıntı var. Ya da orta yollu cevaplar veriyorlarsa, böyle politik şeyler söylüyorlarsa oraya dikkat etmek lazım. İşim gereği haberleri takip ediyorum bir gazeteci olarak ama aynı zamanda bir vatandaş olarak da neler olup bittiğini izlemeye çalışıyorum. Ve gördüğüm kadarıyla Gürsel Tekin'in kayyum olarak atandığı bu süreçte Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul İl Başkanlığı'na gelen ve gelmeyen tepkiler bize kimin ne olduğunu gösteriyor. Yani ben anlıyorum ki kötü günlerde politikacılar rengini belli ediyor. Kimler açıklama yaptı bu süreçte? DEM Parti. Onun dışında kırk sekiz saat geçerken halen mesela İYİ Parti'den bir ses çıkmadı. Ümit Özdağ ancak kendisine mikrofon uzatıldığında bir şeyler söyledi. Ancak bu kadar. Şu ses gibi cayır cayır yanıyor ülke aslında. Ancak politikacılar sadece politika yapmaya devam ediyor. Ama o gün vatandaşın tenceresinde ne kaynamış, kim ne yemiş, neyi yememiş, yaz boyunca neler yapabilmiş, neler yapamamış kimsenin umurunda değil. Ben geçenlerde bir soru sordum. iki bin yirmi beş yazında ne yapamadığınız daha önceki yazlarda yapabildiğiniz diye. Gelen cevaplar farklıydı ama hepsinin bir ortak noktası vardı. Alım gücünün düşmesi, insanların cebinde para olmaması. Siz ne yiyeceksiniz bugün?